Şşt. Yiğit Ali, Yiğit Ali kopar anneciğim, çekme.
Anne.
Efendim. Nasıl sallanıyor bu böyle? Hı?
Nasıl sen bu?
Hani topun nerede? Basket at. Sen arkadaşlarına limonu gösterdin mi? Gemin nerede senin gemin? Aa.
Anne bak deniyor yani.
Dönüyor muymuş? Hmm. Şaşkın. Aa.
Bak diden diyor.
Tren dönüyor mu?
Aa, diden burada kalmış.
Tren orada asılı kalmış. Ne olacak şimdi?
Orada kaldı.
Aa.
Aa.
Yapacak bir şey yok anneciğim.
Burada kaldı.
Söyle arkadaşlar, kalplerinizi atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bak, tren burada kaldı.
Söyle arkadaş, trenim burada kaldı.
Trenim, trenim burada kaldı.
Evet. Söyle bana yardım edin.
Ben yardım edin.
Söyle yayınımızı beğenin, abone olun arkadaşlar.
Hı hı.
Hı hı. Neden?
Anneciğim, arkadaşlar beni yardım yapma.
Sana yardım yapmıyorlar mı? Neden sana yardım yapmıyorlar? Söyle, neden bana yardım etmiyorsunuz?
Neden bana yardım?
Bilmiyorum neden etmiyorlarmış anneciğim. Oo, arabanı gösterdin mi sen arkadaşlarına? Ha Yiğidim? Sen o güzel arabanı arkadaşlarına gösterdin mi anneciğim? Oo Yiğit Ali, bak Feride demiş ki sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz Ferideciğim. Hemen Feride'ye bir kalp yapalım mı anneciğim? Hemen şöyle bir kalp yapayım, kalbin içinden Yiğit Ali'ye bakın. Limon, ne oldu Limon? Aa, Limon ne yaptı Yiğit Ali?
Bana öptü.
Ne yaptı?
Bana öptü seni.
<laughs> Öpmüş mü? Limon senin parmağını mı ısırdı? Arkadaşlarına anlat bakayım.
Bak benim parmağıma çalışıyor.
Evet, Limon senin parmağını ısırdı değil mi anneciğim?
Değil mi?
Evet.
Anlat arkadaşlarına, limon bana kızdı, parmağımı ısırdı de.
Konuş bana. Bana.
Nereni ısırdı? Hangi parmağını ısırmıştı senin?
Bu.
Hmm, onu mu ısırmıştı?
He.
Ay çok acımıştı değil mi anneciğim?
Çok acı.
Gamze aleykümselam, hoş geldin.
Ben de.
Gamze hoş geldin, nasılsın?
Ne?
Söyle, nasılsın Gamze? Aa, basketi nereye götürüyorsun? Yiğit Ali nereye götürüyorsun aşkım? Yiğit?
Sana bunu kurtardı.
Ha, basket mi atacaksın? İyiyiz, biz de Yiğit Ali ile oyun oynuyoruz. Anneciğim dikkat et.
Anne. Artık bunu kurtaracak.
Ekskavatör onu kurtaramaz çünkü oraya takılmış. Ekskavatör kaza yapanları kurtarabilir. Yok yok, dikkat ediyorum, merak etmeyin, üstüne düşmez inşallah.
Açıcı kalem geldi.
Kalem mi?
Ha.
Ne yapacaksın kalemi?
Sana senin kokucu.
Trenin içinde olabilir mi kalemler? Ee, Hatay arkadaşlar. Hatay'da oturuyoruz.
Ben.
Oo, G S'li birisi gelmiş. Icardi. Bağır hadi Icardi de.